İnsan özgür doğar, oysa her yerde zincire vurulmuş olarak yaşar. Jean- Jacques Rousseau. İnsan doğal durumunda esasen iyidir. Özel mülkiyet fikri geliştiğinde toplum bunu korumak için bir sistemi geliştirmek zorunda kalmıştır. Bu sistem mülkiyete sahip olanların mülkiyeti olmayanlar üzerine çıkardığı yasalarla gelişmiştir. Bu yasalar insanları adaletsiz yöntemlerle bağlarlar. İnsan özgür doğar, oysa her yerde zincire vurulmuş olarak yaşar. Rousseau on sekizinci yüzyıl ortalarından sonuna kadar süren ve aydınlanma olarak bilinen dönemin bir ürünü ve çağının kıta Avrupası felsefesinin ta kendisidir. Genç yaşlarında bir besteci ve müzisyen olarak isim yapmayı denemiş, fakat bin yedi yüz kırkta yeni ansiklopedinin filozof derleyicileri Denis Diderot ve Jean d'Alembert'le tanışmış ve felsefeyle ilgilenmeye başlamıştır. O yıllarda Fransa'daki siyasi ortam gergindir. Fransa ve İngiltere'deki aydınlanma düşünürleri hem kilisenin hem de aristokrasinin otoritesini sarsarak mevcut durumu sorgulamaya başlamışlar ve Voltaire gibi sosyal reform savunucuları kilisenin baskıcı sansürüyle sürekli çatışmaktadırlar. Bu bağlamda Rousseau'nun temel ilgi alanının siyaset felsefesi olması hiç de şaşırtıcı değildir. Fikirleri sadece Fransız çağdaşlarından değil, aynı zamanda İngiliz filozoflarının eserlerinden de özellikle de Thomas Hobbes tarafından ortaya atılan ve John Locke tarafından geliştirilen toplum sözleşmesi fikrinden etkilenmiştir. Onlar gibi Rousseau da varsayımsal doğal durumdaki bir insanlık fikrini insanların gerçekte uygar toplumda nasıl yaşadıklarıyla karşılaştırmıştır. Ancak bu doğal durumu ve onun toplum tarafından etki altında kalmasını bir tür aydınlanma karşıtı düşünce olarak değerlendirilebilecek kadar radikal biçimde farklı bir açıdan ele almıştır. Bu bakış açısı bir sonraki büyük hareket olan romantizmin tohumlarını da içinde taşımaktadır. Bilim ve sanat yozlaşması. Hobbes doğal durumdaki hayatı ıssız, zavallı, çirkin, hayvani ve kısa olarak tasavvur etmiştir. Onun görüşüne göre insanlık içgüdüsel olarak kendisiyle ilgilidir ve kendisine hizmet eder, uygarlık bu içgüdülere kısıtlamalar getirmek için gereklidir. Bununla birlikte Rousseau insan doğasına daha nazik yaklaşır ve uygar toplumu daha az iyiliksever bir güç olarak görür. Toplumun zararlı bir etkisi olabileceği fikri Rousseau'da ilk olarak Dijon Akademisi'nin açtığı bir yarışma için yazdığı bir denemede bilim ve sanatın iyileştirilmesi ahlaki uygulamaların düzelmesine katkıda bulunmuş mudur sorusuna cevap olarak ortaya çıkmıştır. Bu soruya dönemin düşünürlerinden ve özellikle de Rousseau gibi bir müzisyenden beklenen cevap hevesli bir doğrulamadır. Ancak Rousseau aksini savunur. Ona birincilik ödülünü kazandıran eseri bilim ve sanat üzerine konuşmalar tartışmalara yol açacak şekilde, sanatın ve bilimin ahlakı yozlaştırdığı, aşındırdığı fikrini ileri sürmektedir.
Rousseau, sanat ve bilimin zihinleri ve yaşamları geliştirmek şöyle dursun insanın erdemlerini ve mutluluğunu azalttığını savunmaktadır. Kanunların eşitsizliği. Ödül kazanan ve toplum tarafından kabul gören eseriyle yerleşik düşünceleri kıran Rousseau ikinci denemesi insanlar arasındaki eşitsizliğin kökeni ve temelleri üzerine konuşmalarda fikrini bir adım daha ileriye götürür. Eserin ana fikri Voltaire gibi yazarlardan yükselen reform çağrılarını yansıtmaktadır ve dönemin ruhuyla uyum içindedir. Rousseau analizleriyle bir kez daha geleneksel düşünce kalıplarına karşı çıkıyordu. Hobbes tarafından tarif edilen bencil, vahşi ve adaletsiz doğal durum Rousseau için doğal insan m değil uygar insanın tanımıdır. Aslında bu vahşi duruma yol açanın uygar toplum olduğunu ileri sürmektedir. Ona göre insanlığın doğal durumu masum, mutlu ve bağımsızdır. İnsan özgür doğar. Toplumun yozlaşması. Rousseau'nun tarif ettiği doğal durum, insanların temelde iyi oldukları kırsal bir yaşam türüdür. Rousseau'nun doğal insan fikri İngilizce'de yanlış olarak asil bir vahşi olarak yorumlanmıştır ama bu, Fransızca yabanı değil doğal anlamına gelen sauvage kelimesinin yanlış tercümesinden kaynaklanmaktadır. İnsanlar doğuştan erdemlidirler. Daha da önemlisi merhamet ve empatiyle donatılmışlardır. Ancak bu masumiyet durumu bir kez bozulup hakim gücü insanı doğanın geri kalanından ayırmaya başlayınca insanlar doğal erdemlerinden koparlar. Uygar toplumun doğal duruma dayatması bu yüzden erdemden ahlak bozukluğuna ve kırsal bir mutluluktan sefalete doğru bir sapmaya yol açar. Rousseau doğal durumun düşüşünü ve uygar toplumun kurulmasını üzücü ama kaçınılmaz bulur. Çünkü bu, insanın akıl kapasitesinin bir sonucudur. Ona göre süreç ilk kez insanın bir toprak parçasının etrafını kendisinin olduğunu belirtecek şekilde çevirmesi ve dolayısıyla mülkiyet mefhumu edinmesiyle başlar. İnsan toplulukları bu şekilde yan yana yaşamaya başladıktan sonra toplumları oluşturmuşlar ve bu toplumları sürdürebilmek için bir yasalar sistemine ihtiyaç doğmuştur. Ancak Rousseau her toplumun, aralarında empatinin de bulunduğu insanlığın doğal erdemleriyle temasını kaybettiğini ve bu şekilde adaletsiz, bencilce yasalar koyduğunu öne sürer. Bu yasalar mülkiyeti korumak için tasarlanmış ve zenginler tarafından yoksullara dayatılmıştır. Rousseau'ya göre doğaldan uygar bir duruma geçiş bu yüzden sadece erdemden ahlaksızlığa değil, masumiyet ve özgürlükten adaletsizlik ve köleliğe de geçişe neden olmuştur. Her ne kadar insanlık doğal olarak erdemli de olsa toplum tarafından yozlaştırılır ve her ne kadar insan özgür doğmuş da olsa toplum tarafından dayatılan yasalar onu zincirli bir hayata mahkum etmiştir.
Toplum Sözleşmesi. Rousseau'nun ikinci konuşmaları ilkinden daha çok gürültü koparmış ama kendisine şöhret ve hatırı sayılır bir destekçi kitle sağlamıştır. Onun hoş ama yabani olmayan doğal durum tasviri edebiyatta ortaya çıkmaya başlayan romantik hareketin önemli bir parçasını oluşturmuştur. Rousseau'nun doğaya dönüş çığlığı ve modern toplumun eşitsizlikler ve adaletsizliklerle dolu olduğuna dair karamsar analizleri bin yedi yüz ellilerin, özellikle Fransa'da giderek yükselen toplumsal çalkantılarına denk düşmüştür. Sadece sorunu ortaya koymakla tatmin olmayan Rousseau en önemli eseri olarak görülen Toplum Sözleşmesi'nde buna bir çözüm de önermiştir. Rousseau kitabına, İnsan özgür doğar, oysa her yerde zincire vurulmuş olarak yaşar gibi meydan okuyan bir saptamayla başlar. Bu saptama radikal değişim için bir çağrı olarak kabul edilmiş ve yirmi yedi yıl sonra Fransız devriminin sloganı haline gelmiştir. Sorunu belirleyen Rousseau bundan sonra aristokratlar, monarşi ya da kilise tarafından değil, yasama sürecine dahil olan tüm vatandaşlar tarafından yönetilen alternatif bir uygar toplum vizyonu ortaya koyar. Demokrasinin klasik cumhuriyetçi fikirlerini model alan Rousseau vatandaş topluluğunu, yasaları volonté générale veya genel iradeye göre düzenleyen tek parça bir oluşum olarak tasavvur eder. Yasalar herkesten gelecek ve herkese uygulanacaktır, herkes eşit görülecektir. Locke tarafından tasarlanan ve bireylerin haklarını, mülkiyetlerini koruyan toplum sözleşmesinin tersine Rousseau halkı bir bütün olarak, herkesin yararına ve genel iradeyle yönetilen bir yasama gücü vermeyi savunur. Yasama sürecinde yer alma özgürlüğünün eşitsizlik ve adaletsizliği gidereceğine, topluma ait olma hissini ve bunun da kaçınılmaz olarak, sonradan yeni Fransa Cumhuriyeti'nin düsturu haline gelecek olan liberté, égalité, fraternité, özgürlük, eşitlik, kardeşliği teşvik edeceğine inanır. Eğitimin zararları. Rousseau aynı yıl yazdığı Emile veya Eğitim Üzerine adlı bir başka kitabında da temasını genişletir ve doğal durumun yozlaşmasından, modern toplumun kötülüklerini sürekli kılmaktan eğitimin sorumlu olduğunu açıklar. Diğer kitapları ve denemelerinde de geleneksel din ile ateizmin aksi tesirlerine yoğunlaşır. Tüm eserlerinin merkezinde akim insanın masumiyetine ve dolayısıyla özgürlük ve mutluluğuna tehdit oluşturduğu fikri yatar. Akim eğitilmesi yerine duyuların eğitilmesi gerektiğini ileri sürer ve dini inancımıza kafamızın değil, yüreğimizin rehberlik etmesini savunur. Siyasal etki.
Rousseau'nun çoğu yazısı Fransa'da derhal yasaklanmış, hem adını duyurmuş hem de geniş bir takipçi kitlesi kazandırmıştır. bin yedi yüz yetmiş sekizde öldüğünde Fransa ve diğer yerlerde devrimin eli kulağındadır ve onun vatandaş topluluklarının genel iradesinin yasama sürecini kontrol ettiği toplum sözleşmesi fikri, devrimcilere yozlaşmış sistemin yerine uygulanabilecek bir alternatif oluşturur. Ancak felsefesi çağdaş düşünceyle çatışmaktadır ve doğal durumun uygarlığa üstün olduğu konusundaki ısrarı, aynı zamanda arkadaşları olan Voltaire ve Hume gibi reformcularla yollarının ayrılmasına neden olmuştur. Rousseau'nun siyasal etkisi en çok ölümünden hemen sonraki devrim döneminde hissedilir ama felsefe ve özellikle siyaset felsefesi üzerindeki etkisi ancak on dokuzuncu yüzyılda yaygın biçimde ortaya çıkar. Georg Hegel, Rousseau'nun toplum sözleşmesiyle ilgili fikirlerini kendi felsefi sistemine eklemler. Daha sonraları ve daha önemlisi Karl Marx da Rousseau'nun eşitsizlik ve adaletsizlikle ilgili bazı yapıtlarından kısmen etkilenir. Fransız devriminin liderlerinden biri olan, Rousseau'nun felsefesini kendisine mal eden ve terör saltanatı döneminde öldürülen Robespierre'in aksine Marx, Rousseau'nun kapitalist toplum analizini ve onun yerine geçecek devrimci araçlarla ilgili fikirlerini tamamen anlamış, geliştirmiştir. Marx'ın Komünist Manifestosu zincirlerinden başka kaybedecek bir şey olmayan proletaryayı, işçileri, yüreklendiren ve Rousseau'ya atıfta bulunan sözleriyle biter. Jean- Jacques Rousseau. Jean- Jacques Rousseau Kalvinist bir ailenin oğlu olarak Cenevre'de doğdu. Annesi doğumdan birkaç gün sonra öldü ve babası da birkaç yıl sonra bir düello sonrasında onu amcasına bırakarak evden kaçtı. Rousseau on altı yaşında Fransa'dan ayrıldı ve Katolik oldu. Besteci olarak isim yapmaya çalışırken devlet memuru oldu ve iki yıllığına Venedik'e gönderildi. Oradan döndüğünde felsefe yazmaya başladı. Tartışma yaratan görüşleri yüzünden kitapları İsviçre ve Fransa'da yasaklandı. Hakkında tutuklama emri çıkarıldı. David Hume'un bir süreliğine İngiltere'de yaşaması için yaptığı daveti kabul etmek zorunda kaldı. Ancak ikisinin kavga etmelerinden sonra sahte bir adla Fransa'ya geri döndü. Bir süre sonra Paris'e gitmesine izin verildi. altmış altı yaşında ölene kadar orada yaşadı. Önemli eserleri: bin yedi yüz elli Bilim ve Sanat Üzerine Konuşmalar, bin yedi yüz elli beş İnsanlar Arasındaki Eşitsizliğin Kökeni ve Temelleri Üzerine Konuşmalar, bin yedi yüz elli beş Ekonomi Politik Üzerine Konuşmalar, bin yedi yüz altmış iki Toplum Sözleşmesi.
Kısaca, dal, siyaset felsefesi, yaklaşım, toplum sözleşmesi teorisi. Önce, bin altı yüz elli bir Thomas Hobbes Leviathan adlı eserinde toplum sözleşmesi fikrini ortaya atar. bin altı yüz seksen dokuz John Locke'un Yönetim Üzerine İki İnceleme adlı eseri, insanın hayatını, sağlığını, özgürlüğünü ve sahip olduklarını savunmanın doğal hakkı olduğu fikrini ileri sürer. Sonra, bin yedi yüz doksan bir Thomas Paine'in insan haklan yönetimlerin tek amaçlarının bireylerin haklarını korumak olduğunu savunur. bin sekiz yüz kırk sekiz Karl Marx ve Friedrich Engels Komünist Manifesto'yu yayımlarlar. bin dokuz yüz yetmiş bir John Rawls Bir Adalet Teorisi kitabında haktanırlık olarak adalet fikrini geliştirir. Zindanlarda da dinginlik vardır ama bu onları yaşanılması arzu edilen yerler yapmaya yeter mi? Jean- Jacques Rousseau. Ortak irade herkesten gelip herkese uygulanabilendir. Jean- Jacques Rousseau.